Evet, şimdi Python'da bir program yazacağız. Bir ufak bir algoritma. Ee, kullanıcıdan aldığımız birkaç tane notun ortalamasını hesaplayacağız. Ee, bunun için kullanıcıdan bir e, not girmesini istemem gerekiyor. Point adın, point adında bir değişken alacağım. Bunun integer olmasını istiyorum. Yani bir tam sayı olsun. Ve bunu kullanıcıdan almak için de input olarak tanımlıyorum. Bakın not giriniz dedi. on iki dedim. OK olacak. Ee, ama gelip buradan bir herhangi bir e, bu şekilde string ifade girersem hata verecek. O yüzden integer girmemiz gerekiyor. Şunu hemen sileyim. Şimdi kullanıcıdan veriyi aldık. Bu veriyi e, bir de bir döngü içerisine sokmamız lazım. While dedim. Öncelikle döngümüz true olarak başlasın. Point eşittir dedim. E, ya da yukarıdan direkt point alalım. Bakın Python girintilere dayalı bir dil, bir dil olduğu için e, bu şekilde çalıştırdığımızda olmayacaktır. Bakın burada aldığım zaman hata çözülecek. E, tablo alıyorum burayı. Ona da dikkat edin. Daha sonra e, bir tane sayaç değişkenim olacak burada. Bunu da yine sıfır verdim. Şimdi while döngüsünün genel şartı, şimdi kullanıcıdan üç tane not alacağımızı varsayalım. Count dedim. üçten dedim küçük olacak. Ee, eğer büyükse ekrana toplamı yazdırsın. Yani e, toplam alınan notu yazdıracak. Evet, şimdi notları yazdım. Sayaç, toplam ve e, while döngümüz var bir tane. While döngüsünün içerisinde e, point değişkenini aldık. Daha sonrasında toplam diyorum. E, toplam eşittir. Yeni bir toplam atacağım. Toplam artı point olacak. E, şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Toplamı eğer ben burada tanımlarsam, bakın şunu da içeri alayım. Tanımladığım zaman buradan döngü gelecek. While döngüsü çalışacak. Çalıştığı zaman e, buradaki işte koşula tekrar bakacak. Eğer koşul sağlamıyorsa tekrar gelecek. Yani buradan aldım. Sonra buradan değişken aldım. Toplamı arttırdım. Sonra başa dönüyorum. Toplamı tekrar sıfır yapıyorum. Aldığım iş bir işe yaramıyor. O yüzden bunu dışarıda tanımlamaya dikkat edelim. Evet, bunu aldık. E, toplamı da arttırdık burada. Şimdi bir de count arttıralım ki Döngü sürekli bir hale gelmesin. Count artı bir dedim. Ee, şu an hem count artırdık hem toplam artırdık. Daha sonrasında da e, while döngüsü tekrar kendini kontrol ediyor. Şimdi bakalım ne verecek bize. Evet, bir not girmemizi istiyor. Ben yüz dedim. Ee, toplam artı point burada hata verdi. Ha, toplam diye bir şey yok çünkü total diye verdik onu. Evet, şu an olacaktır muhtemelen. Bakın not girmemizi istiyor yüz. Tekrar not girmemizi istiyor iki yüz dedim. Tekrar girmemizi istiyor üç yüz. Bunların ortalaması üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz ve şu an gayet başarılı bir şekilde topladı. Ee, burada toplamı yazdırmak yerine ortalamasını yazdırmak istiyorum. Bölü üç dedim. Bakın. Tekrar bir not giriyorum. yüz aldığımı varsayıyorum. doksan ve seksen aldım diyelim. Bakın. Ortalamayı, hepsinin ortalamasını verdi. Tekrar deniyorum. yüz yirmi, yüz ve seksen dersem yüz ortalama olacaktır. Evet, yüz. Evet, bu şekilde e, while döngüsüyle yapmak mümkün. Bunu ile e, eğer daha da böyle geliştirmek istersek hmm, şimdi kullanıcıdan bir number istiyorum ben. Daha sonrasında burada kontrol ettiğim değerin üç değil de number olmasını istiyorum. Burada üçe değil de number'a böleyim ki ortalama daha doğru çıksın. Bakın tekrar çalışıyorum. Kaç adet not gireceksiniz diyor benden. iki diyorum. Birincisi yüz olsun, ikincisi seksen olsun. Ortalama doksan verecek. Bakın doksan verdi. Ee, ben buraya istersem dört yazabilirim. yüz, on, yüz, bir de yirmi vereyim. Bakın hepsinin ortalaması elli yedi buçuk. Bunların hepsini çok rahat bir şekilde verebiliyor.